Ege İş Kadınları Derneği kadın girişimcileri desteklemek için özel bir proje başlattı. En iyi fikir yarışması düzenledi. Dereceye giren projeleri EGİKAD destekleyecek.
Ege İş Kadınları Derneği, İzmir Üniversitesi ve dokuz Eylül Rotary Kulübü'nün de desteğiyle en iyi iş fikri yarışması düzenledi. Projenin amacı kadın girişimcileri daha fazla iş hayatına sokabilmek.
Projeyi yani e, kafalarındaki fikri hayata geçirmekte zorlanıyorlar. Bu e, konuda biz iki günlük o yüzden bir eğitim koyduk yirmi kişiye. Bunu e, ilk üç ile beş ile sınırlamadık. Seçilecek yirmi projeye e, verelim dedik.
En iyi fikir yarışmasında ilk yirmiye giren projelerin sahiplerine özel eğitim verilecek.
Hangi yoldan geçmeleri gerektiği, nerelere başvurmaları gerektiği, projelendirme konusu, liderlik konusu, çalışanlarla e, aradaki e, mesafe, işbirliği, e, rekabet konuları, pazarlama konularında e, bilgi sahibi olmaları için e, iki günlük eğitim alacaklar. Tabii bu yeterli değil ama biz bir başlangıç e, yapalım istiyoruz.
Eğitimin ardından özel proje belirlenecek ve dernek tarafından o projeler desteklenecek.
beş bin T L ayrıyetten altı ay boyunca danışmanlık hizmeti. Onun dışında zaten web sitesinin tasarımını biz üstleneceğiz.